Suudi Arabistan, Amerika Başkanı Donald Trump'ın Suudi Arabistan'ın İsrail'le normalleşme için Filistin Devleti kurulması şartından vazgeçtiği iddiasını yalanladı. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlığı, sosyal paylaşım platformu X'ten konuya ilişkin açıklama yaptı. Yapılan açıklamada Suudi Arabistan'ın Filistin Devleti olmadıkça İsrail'le ilişki tesis etmeyeceği bildirildi. Açıklamada Suudi Arabistan'ın Filistin Devleti'nin kurulması konusundaki tutumunun kesin ve sarsılmaz olduğu ve Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın da bu tutumu hiçbir koşulda yoruma yer vermeyecek şekilde açık ve net bir şekilde teyit ettiği belirtildi. Açıklamada Bin Selman'ın on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte Şura Meclisi'nin dokuzuncu oturumunun birinci yılının açılışında yaptığı konuşmada Suudi Arabistan'ın başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devleti kurma yönündeki çabalarını durdurmayacağını, bu olmadan İsrail'le diplomatik ilişki kurmayacağını vurguladığı kaydedildi. Bakanlığın açıklamasında Bin Selman'ın on bir Kasım iki bin yirmi dörtte Riyad'da düzenlenen olağanüstü Arap-İslam Zirvesi'nde de bu kararlı tutumunu dile getirerek başkenti Doğu Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında bir Filistin devleti kurma çabalarının sürdürülmesi gerektiğini vurguladığı, İsrail'in Filistin topraklarındaki işgalinin sona erdirilmesi talebini yinelediği, barışsever ülkeleri Filistin devletini tanımaya çağırdığı ve Filistin halkının haklarını desteklemek için uluslararası toplumun harekete geçirilmesinin önemini anlattığı aktarıldı. Suudi Arabistan'ın ayrıca İsrail'in yerleşim politikaları, Filistin topraklarının ilhakı veya Filistin halkını topraklarından çıkarma girişimleri yoluyla Filistin halkının meşru haklarının ihlal edilmesini kesinlikle reddettiğini, daha önce yaptığı açıklamayla vurguladığı belirtilen açıklamada, şu an uluslararası toplumun görevinin topraklarına bağlı kalacak ve topraklarını terk etmeyecek Filistin halkının yaşadığı ağır insanlık ızdırabını hafifletmek için çalışmak olduğu kaydedildi. Açıklamada, Suudi Arabistan bu kararlı tutumunun müzakere veya pazarlık konusu olamayacağını, Filistin halkı uluslararası meşruiyet kararları uyarınca meşru haklarını elde etmediği sürece kalıcı ve adil bir barışın sağlanamayacağını vurgulamaktadır. Bu durum daha önceki ve şimdiki Amerika yönetimlerine de anlatılmıştı ifadesine yer verildi. Amerika Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile Washington'da düzenlediği basın toplantısında Suudi Arabistan, İsrail'le normalleşme için bir Filistin devletinin kurulmasını şart koşuyor mu sorusuna, hayır, böyle bir talepleri yok diye yanıt vermişti.